Hürriyet. Galatasaray'da Dries Mertens, Adana Demirspor maçında sahada. Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Konyaspor'a deplasmanda kaybederek galibiyet serisi son bulan lider Galatasaray'da teknik heyet, yeni bir sayfa açmak istiyor. Teknik direktör Okan Buruk, takımından ligin yirmi yedinci haftası oynanacak olan Adana Demirspor maçı için tam konsantre isterken, yaşanan yenilginin bir kırgınlık yaratmamasını sağlamayı hedefliyor. Kerem'e büyük rol. A milli takımın Ermenistan ile oynadığı maçta attığı golle galibiyeti getiren Kerem Aktürkoğlu, her zaman olduğu gibi sarı kırmızılı takımın Adana Demirspor karşısındaki en büyük kozu olacak. Kerem, bu sezon Galatasaray formasıyla yirmi yedi resmi maça çıktı, sekiz gol ve dört asiste imza attı. Mertens dönüyor. Öte yandan Galatasaray'da Dries Mertens sevinci yaşanıyor. Bir süredir sakatlığından dolayı takımdan uzak kalan ve dünkü antrenmanın tamamında takımla birlikte çalışmalara katılan Belçikalı Yıldız, Adana Demirspor maçıyla birlikte sahalara geri dönüyor. Mertens'in yokluğunda özellikle gol yollarında sıkıntı yaşayan Okan Buruk, on numarasının sahalara dönmesiyle birlikte yeniden eski oyun planına dönmeyi hedefliyor. Buruk, Mertens'in yokluğunda Rashica'nın on numarada gösterdiği performanstan memnun kalsa da Mertens'in oyun aklının sarı kırmızılı takımda çok önemli bir yeri olduğuna inanıyor. Buruk'un, bundan dolayı Mertens'in Adana Demirspor maçında ilk on birde başlaması bekleniyor. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.